Merhabalar sevgili HalbuQi Trend ailesi. Cümleten iyi akşamlar diliyorum. Şu an sanıyorum Instagram'dan ve Facebook'tan ilk defa yine deneyeceğimiz bir olayla karşı karşıyayız. Bizim için olay. Ee, ortak yayın yapıyoruz. Canlı yayındayız.
Evet. Şu an aynen.
Katılımlar oluyor mu Lale? Yine aynı şekilde.
İpekçim şu an hem Facebook'ta hem de Instagram'da canlı yayındayız. Bir erkek mezatıyla karşınızdayız.
Evet, söz verdiğimiz gibi, evet, söz verdiğimiz gibi erkek mezatımızı yapacağız. Ama önce biraz katılımlar olurken e, WhatsApp numaramızı başa tutturmakla başlayalım istersen Lale'cim.
Evet.
Facebook'ta da tutturuluyor mu bilmiyorum. Çok yabancısıyım ama sen yaparsın biliyorum. sıfır beş otuz iki dört yüz kırk dokuz otuz iki seksen WhatsApp sipariş hattımız efendim. Burası HalbuQi Trend. İlk defa izleyen e, sevgili seyircilerimiz için söyleyeyim ya da dinleyicilerimiz diyeyim. Yeni takipçilerimiz de geliyorsa eğer. E, bizim için bu durumlar yeni durumlar. Instagram'daki sıkıntı nedeniyle YouTube'dan da canlı yayın yaptık. Biz normalde uzun zamandan beri e, sosyal medya üzerinden ayakkabı satıyoruz. E, yerimiz Zeytinburnu'nda. E, Veli Efendi Hipodromu'nun hemen arka caddesindeyiz. Sümer Mahallesi, Profesör Doktor Turan Güneş Caddesi, numara yüz kırk. Genelde sadece hakiki deri ürünler satıyoruz. Ee, bayanlarda otuz yedi, erkeklerde kırk bir numara çoğunlukla e, satmaktayız. Ee, Lale Kıtcığım, katılımlar oluyor mu? İnsanlar bizi görebiliyorlar mı?
Evet. Şimdi İpekçim biz normal yayınımıza devam edelim. E, bilgilerimizi de ara ara vermeye devam edelim.
Evet.
E, biliyorsun yayınımızı zaten kaydediyoruz.
Tüm Türkiye'ye, evet, tüm Türkiye'ye kargomuz mevcuttur. Eğer İstanbul'daysanız da her gün sabah on, akşam on saatleri arasında hizmet vermekteyiz. Yerimiz Zeytinburnu'nda. Başa tutturduğumuz WhatsApp sipariş hattımızdan konum da isteyebilirsiniz. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Burası üç katlı beş yüz metrekarelik bir mağaza. Ee, tüm müşterilerimizi zaten bizi HalbuQi Trend'i bilenler biliyor. Çıkın çıkın gelin. Ee, buyurun çayımızı, kahvemizi, sohbetimizi, güzel şahane ayakkabılarımızı görerek, deneyerek alın istiyoruz efendim. Bu arada şehir dışındaki müşterilerimiz için de her akşam biz canlı yayında mezatlar yapıyoruz. Instagram'daki sıkıntı dolayısıyla bu akşam Facebook'tan da açmayı uygun gördük. E, yaptığımız halk mezatlarımızı ya da diğer mezatlarımızı da YouTube'a kaydediyoruz bu arada. Yavaş yavaş başlayalım mı?
Evet, artık başlayabilirsin.
Son olarak bir şey söyleyeyim. E, kargo ücretlerimiz kapıda nakit ve E F T ödemelerinde iki ürüne kadar yüz yirmi beş T L, kapıda kart ödemelerinde iki ürüne kadar yüz elli T L'dir. İki üründen sonrasındaki her ürün için artı beş T L eklenmektedir.
Bunları da söyledikten sonra tüm bilgilerimizi verdik.
Evet.
Yavaş yavaş bu akşam erkek mezatı yapacağız dedim. Ee,
Evet, bayağıdır yapmıyorduk. En son Yaşar abi yapmıştı.
aynen. Bu akşam Yaşar Bey, e, ya bu hafta daha doğrusu Yaşar Bey izinde. Biz de onların yokluğunu aratmamaya çalışıyoruz. Gürbüz Bey'in de misafirleri var. Herkese selamları var. Biz elimizden geldiğince size uzun zamandır yapamadığımız erkek modellerimizi fakat çok güzel modeller olduğu için göstermekte fayda gördük.
Evet, başlayalım.
Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Elimde görmüş olun. Bu arada bir ara şu bugünkü yayında, numaralı yayında göstermeyi unuttuğumuz e, mağazamız çok yoğundu. Göstermeyi unuttuğumuz birkaç tane çok beğendiğimiz bayan modelimiz var. Bir arada onlara girip çıkacağım ama genel olarak erkek mezatı yapacağız efendim. Numaralı da göstereceğim ama biraz kırk birlerle başlamak istiyorum.
Evet.
Elimdeki ürün Timberland mi deniyor buna? Bir taraftan erkek ayakkabıyla ilgili çok bilgim yok. Zaman zaman bizim parakendedeki arkadaşımız Ali var. O bana destek gösterecek. Ona soracağım. E, elimdeki model Timberland diye geçen e, modelimiz.
Timberland diyebilirsin.
kırk bir numara, içi dışı hakiki deri. Şöyle göstereyim. İçi dışı hakiki deri. kırk bir numara. Yakından mı alıyorum Lale?
Sen e, kal. Öyle. <laughs> Evet, öyle yapabilirsin.
Ben böyle kalayım. Tamam. Ben ürünler çok güzel olduğu için anlaşılsın ve görülsün istiyorum. Siz lütfen beni uyarın arkadaşlarım.
Evet.
Fiyatı sadece sekiz yüz T L. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. Şöyle yapacağız efendim. E, nasıl sipariş vereceğiz, nasıl e, satın alabiliriz bu hakiki deri ürünleri diye düşünen müşterilerimiz için. Yayını bir defa bittikten sonra inşallah Instagram e, kabul ederse Instagram'a yükledikten sonra YouTube'a da yüklüyoruz yayınlarımızı. Bir taraftan Facebook'a da kaydedeceğiz. E, beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü almanız gerekiyor. Daha sonra başa tutturduğumuz sıfır beş yüz otuz iki dört yüz kırk dokuz otuz iki seksen numaralı WhatsApp sipariş hatlarımızdan e, beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak e, oraya atarsanız bizler sizinle iletişime geçiyoruz ve siparişinizi bu şekilde oluşturuyoruz efendim.
Evet.
Tüm mesajlarınıza sırasıyla bakılmaktadır. Bilginiz olsun. Elimdeki ürün, artık yavaş yavaş başlayalım. Tüm bilgileri verdim. Elimdeki ürün otuz yedi, özür dilerim. Elimdeki ürün kırk bir numara. Fiyatı sadece sekiz yüz T L. İçi dışı hakiki deridir. Teşekkürler. Haki yeşili Şu şekilde göstereyim. üç santim kadar topuk yüksekliği var. Lale sen beni uyar.
Evet.
İpek çok...
İpekçiğim, şu an göstermiş olduğum tüm ürünler kırk bir numara erkek model ürünleridir.
Ve
Birazdan kırk birler bittikten sonra da numaralı diğer ürünlerimize de geçeceğiz.
evet.
Tüm ürünlerimiz hakiki deridir. Bunları bu şekilde verdikten sonra hızlıca sen ürünlerimizi tanıtabilirsin hayatım. Evet.
kırk bir numara, fiyatı sekiz yüz T L. Aynı modelin farklı renkleri de var. Elimdeki gördüğünüz koyu haki gibi bir yeşil.
Evet. Haki yeşil.
Hemen gösteriyorum.
Bir tane daha vardı Ali'ciğim.
Taba rengi kırk bir numara.
Evet, iki tane.
Fiyatı sadece sekiz yüz T L. üç santim kadar yüksekliği var. Taban yüksekliği var efendim.
İpekçiğim sen şey olduğun yerde kal hayatım. Biz kamerada ayarlıyoruz.
Tamam. Haki rengi, taba rengi.
Teşekkür ederim.
İkisi de kırk bir numara.
Alsana.
Fiyatları sadece sekiz yüz T L. kırk bir numara, fiyatları sadece sekiz yüz T L. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak WhatsApp sipariş hattımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, koyu kahve, çok güzel bir kahve. Şöyle göstereyim. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. kırk bir numara, fiyatı sekiz yüz T L. Yine çok hoş bir gri. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L.
Evet, dört göstermiş ürün olduğunda aynıydı zaten. Renkleri farklıydı.
Aynen.
Ben çok beğeniyorum bu ürünleri.
Yine Lale bak, bu da çok şık.
Evet.
Gri rengi ve deve tabanı, deve tüyü rengi denir sanıyorum. Tokalı bir model. Şu şekilde iki santim kadar taban yüksekliği var. kırk bir numara efendim. Fiyatı sadece sekiz yüz T L.
Evet.
kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. E, kalıplarımız tam kalıptır, normal kalıptır. E, şey, e, girişte, başlangıçta gösterdiğim Timberland'lerden efendim. E, başta gösterdiğim deriydi, siyah deriydi.
Evet.
Elimdeki nubuk kırk bir numara.
Evet.
Yakından detayını alacaksın değil mi Lale?
Aynen. Şu an ben ışığı görüyorum ya buradan. O yüzden aynen.
Bu da tabası, şöyle göstereyim. kırk bir numara, şöyle arkasını göstereyim, arka tabanını ki fikriniz olsun.
Aynen evet. Aynen.
Çok şık ürünler efendim.
Evet.
Şöyle bakın. Biz genelde markalar için yapılan e, fuar ürünlerini, model ürünleri satıyoruz. Yani bunlar çok kaliteli ürünler. Aklınıza bir şey gelmesin. Şöyle göstereyim. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. Yine Timberland'lerle devam ediyorum. Koyu kahve, deri, içi dışı hakiki deri. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. Farklı bir renk efendim.
Kahve ve kremin uyumu şöyle değişik, tam yazlık bir model olmuş.
Evet, altını da gösterebilirsin.
Arkasını da gösterelim. Yine çok yumuşak bir model. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. Sağ olasın Ali. Yine Timberland dediğimiz model, bu sefer tabanları bu şekilde. Ee, çok hoş bir yakma deri mi deniyor buna Ali? Koyulu, açıklı koyulu gibi rengi.
Evet.
Taba rengi gibi efendim. Çok şık bir model. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. Yine nubuk. Şöyle baskı gibi deseni var üstünde. kırk bir numara efendim. Fiyatı sadece sekiz yüz T L. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak WhatsApp sipariş hattımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. kırk bir numara koyu turuncu, çok şık, tam yazlık bir ürün. Şöyle göstereyim. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L.
Evet.
Yine çok harika bir ürün efendim, şu şekilde.
Lacivertte kahve mi?
Yok, siyah ve siyah ve kahve, siyah ve taba.
Siyah.
Ee, kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. Şöyle bakın efendim, ürünlerimiz hakiki deri, yumuşacık ve çok rahat ürünler. Kalıplarımız tam kalıptır. Çok açık bir gri, şöyle gösterelim. kırk bir numara, fiyatları sadece sekiz yüz T L.
Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
kırk bir numara, fiyatlarımız sadece sekiz yüz T L. Çok şık bir
Spor yine.
spor, e, açık yeşil gibi çok güzel rengi var. Renk uyumuna bayıldım. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. Oh, lacivert. Çok güzelmiş. Efendim bu yanlarında delik var. İç taraftan bakıyorum, astarlı değil, bilginiz olsun. Tam yazlık bir model. Lacivert renk, kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. Tam tutabiliyor muyum Lale? İki, iki yerden de görünüyor sanıyorum.
Evet evet, ben görüntüyü hallediyorum. Hı hı.
kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. Yine siyah deri ve bordo nubuk karışımı, şu şekilde göstereyim efendim. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. İçi dışı hakiki deri. Şu beyaz çok güzel. Siyah detaylarıyla çok çok şık bir model. Her zaman kullanabileceğiniz, zamansız, birçok markada gör, görebileceğiniz bir ürün efendim. Detay, derinin kalitesini görmenizi istiyorum.
Evet, sen hiç kımıldatma. Şey, durduğun yerde hepsi görünüyor canım.
Tamamdır. kırk bir numara sekiz yüz T L. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak WhatsApp sipariş hattımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bunun tabanı neydi Ali?
Hazır taban.
Hazır taban. O kadar hafif ki efendim, yok gibi hissedeceksiniz. Lastikleri, e, bağcıkları lastikli. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L.
Haki yeşili, çok şık tokalı, yandan tokalı, tam yazlık bir model. kırk bir numara.
Aslında böyle tam keten pantolonların falan altında çok şık durur.
Aynen keten pantolonlarınızla çok şık duracak bir model. Rengi de çok güzel. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L.
O da mı nubuk?
Nubuk lale çok şık.
Değil mi? Evet.
Evet, yani dokunulması lazım. Çok çok güzel gerçekten. Ürünler içi dışı, içi deri, dışı nubuk efendim. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L.
Numaralara geçtiğimizde belirtin lütfen.
Evet, numaralara geçtiğine söylersin. Koyu taba efendim. Şu şekilde tam bir klasik. kırk bir numara, fiyatımız sadece sekiz yüz T L. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Tam bir hardal sarısı. Yine yaz için şahane, sade ve zamansız bir model. kırk bir numara, fiyatımız sadece sekiz yüz T L. Aa, bu da çok güzelmiş. Şöyle göstereyim efendim.
Evet.
Ürünün kalitesini anlamanız açısından. Yumuşacık. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L.
Hoş geldiniz Fatma Hanım. Birazdan numaralı ürünlerimize de geçiyoruz. Son e, bir iki ürünümüz kaldı kırk bir olarak.
Tabii ki kırk bir numara. Bakın şöyle göstereyim. kırk bir numara, fiyatı sadece sekiz yüz T L.
Numara.
Evet, numaralı mı artık?
kırk birler devam mı? Numaralara mı gel?
Yok numara. Numaralara geç.
Evet.
kırk birlerimiz bitti efendim.
Tüm numaraları mevcut olan ürünlerimize geçtik.
Evet, şimdi tüm numaraları mevcut ürünlerimize geçtik. Bunların fiyatı ne kadardı?
bin lira, bin lira.
bin lira. Çok koyu kahve efendim, şu şekilde göstereyim. Tüm numaraları mevcut. Yani tüm numaralarından kastımız kırk ile kırk dört arası değil mi?
Fatma Hanım, onların da tüm numaraları mevcut. Birazdan anlatacak İpek Hanım onları da.
Tamam. kırk ile kırk dört numara arası çok koyu bir kahve. E, deri ve nubuk detaylı. Şu yanlarındaki bölümler nubuk efendim. Bağcıklı, çok şık. E, bunun alt tabanı kauçuk mu deniyor?
Hazır tabanına.
Hazır taban efendim. kırk ile kırk dört numara arası fiyatımız sadece bin T L. Fiyatımız sadece bin T L. Lacivert renk. Yine deminki modelin aynısı. kırk ile kırk dört numara arası mevcut. Fiyatımız sadece bin T L. Beğendiğiniz ürünün WhatsApp e, ekran görüntüsünü alıp WhatsApp sipariş hattımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. İki ayrı model, e, aynı modelin iki ayrı rengi.
İki ayrı renk aslında.
Şöyle gösterelim. Siyah ve nubuk, siyah nubuk ve siyah deri karışımı ve koyu kahve ve Kahve süet karışımı efendim. kırk ile kırk dört numara arası tüm numaraları mevcut. Şöyle göstereyim. Şöyle yandan alınsın. Tam çıkıyor herhalde Lale.
Evet, aslında tüm numaraları demen yeterli.
Fiyatları,
Senin için de zor olmasın.
evet tüm numaralar, evet tüm numaralarımız mevcut.
Erkek numaraları belli zaten.
Fiyatları bin T L.
Evet.
Siyahı ve koyu kahvesi. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak WhatsApp sipariş hattımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz.
Evet, şu an erkek ürünlerimizi tanıtıyoruz.
Çok çok koyu bir kahve, tüm acı kahve, evet tüm numaraları mevcut.
Acı kahve gibi böyle.
Tam bir klasik, bence çok şık bir ürün. İçi dışı hakiki deri, fiyatı sadece bin T L. Koyu kahve, tüm numaraları mevcut. kırk ile kırk dört arası, fiyatı sadece bin T L. Şu şekilde desenli bir model, içi dışı hakiki deri. kırk ile kırk dört numara tüm ürünler mevcut. Numaralar mevcut. Fiyatımız sadece bin T L.
Hoş geldiniz yayınımıza.
O bunlar ne kadar hafif.
Evet, çok da rahatlar. İçleri de öyle.
Bunlar inanılmaz rahat. Tabanlarına bakın efendim. Çok şık ve hafif ürünler. Ee, evet evet açık taba ve koyu kahve efendim.
İç dış deri yine.
Tüm numaraları mevcut. Fiyatlarımız sadece bin T L. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tüm mesajlara sırasıyla bakılıyor efendim. Şu an arkadaşlarımız size cevap veriyorlar. Ee, bu modelimizde yine tam bir klasik. kırk ile kırk dört numara arası mevcut. Tabanını şöyle göstermek istiyorum. İçi dışı hakiki deri. Fiyatımız sadece bin T L.
Evet.
Yine rugan olarak taban yine aynı şekilde. Rugan e, modeli bu da. Deminki sadece deriydi. Bu da rugan olarak. E, fiyatımız sadece bin T L.
Hoş geldiniz efendim yayınımıza. Evet, göstermiş olduğun ürünlerin çoğusu kotla da ketenle de çok rahat girebilir.
Aynen öyle.
Yaş aralığı olmayan ürünler.
Bunlar da yine e, Eva taban mıydı? Evet, Eva taban çok hafif.
Hazır taban.
E, kırk ile kırk dört numara arası mevcut. Fiyatları sadece bin T L. Aradaki fark ne? Şöyle. Şunun önündeki biyelerinden dolayı şöyle göstereyim.
Evet, yanlarındaki çizgi ve e, dikiş detayları.
Evet, bunun alt tabanı, evet, tabanları da birinde gri birinde siyah gibi diyeyim. Tüm numaraları mevcut.
Hepsi farklı ürünler tabii.
Fiyatları sadece bin T L. Tüm numaraları mevcut. Fiyatı sadece bin T L. Tekrar tekrar tutuyorum ki ekran görüntülerini rahat alabilin diye. Aynı şekilde deminki modelin koyu kahvesi. Tüm numaraları mevcut. Fiyatları sadece bin T L efendim. Şöyle burada yanlarda detay var. Dikiş detayı. Bunun da önde bir detayı var.
Evet.
kırk ile kırk dört numara arası mevcut. Fiyatları sadece bin T L.
Bu ne güzelmiş. Tüm numaraları mevcut. Evet, tam bir klasik efendim. Şöyle göstereyim.
Çok rahat bir klasik bu arada.
Evet, yumuşacık. Şöyle söyleyeyim.
Klasik derken aynen.
Takım elbiselerle evet. kırk ile kırk dört numara arası mevcut.
Rahatsız klasiklerden değil.
Hayır, asla. Fiyatı sadece bin T L. Tüm numaraları mevcut. Yine bir klasik. kırk ile kırk dört arası mevcut. Fiyatı sadece bin T L. Yerimiz İstanbul Zeytinburnu'nda. Veli Efendi Hipodromu'nun arka tarafındayız efendim. Her gün sabah on, akşam on saatler arasında hizmet vermekteyiz. Burası HalbuQi Trend. Mağazamıza İstanbul'daki müşterilerimizi bekliyoruz. Tüm Türkiye'ye de kargomuz mevcuttur. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak WhatsApp sipariş hattından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Elimdeki ürün kırk ile kırk dört numara arasında mevcut. İçi dışı hakiki deri. Fiyatı sadece bin T L. Erkek ayakkabılarını tanıtıyorum. Tamam. Numaraları mevcut efendim. Tüm numaraları mevcut. Lacivert renk. Fiyatı sadece bin T L. Lacivert her zaman bulunmaz. Şöyle göstereyim. İçi dışı hakiki deri ne kadar yumuşak ve rahat olduğunu.
Çok da yumuşak, evet.
Evet. Fiyatları sadece bin T L. Yayınlarımızı kaydedeceğiz. Sonrasında tekrardan izleyebilirsiniz. Çok acı bir kahve.
Çok şık bir ayakkabıymış.
Gerçekten de çok güzel. Şöyle göstereyim. Yani küçük numarası olsa ben kendime alır giyerim. O kadar güzel. Bir markanın modeline benziyor.
Evet.
Çok da beğendim. Çok da yumuşacık bir model. Koyu kahve. Tüm numaraları mevcut. Fiyatı sadece bin T L. Bu da güzelmiş. bin liralıklardan devam ediyoruz değil mi Ali Bey? Siyah renk.
Ali Bey, elindeki bin mi?
Tam bir klasik. Fiyatı sadece bin T L. Şöyle göstereyim. Tam bir klasik. İçi dışı hakiki deri. Tüm numaraları mevcut. Fiyatımız sadece bin T L. Buyurun efendim. Modelin güzelliğine bakın, işçiliğine bir bakın. Yaklaştırıyorum, uzaklaştırıyorum. Taban şu şekilde. İki ürüne kadar kargo ücretimiz nakit ve E F T ödemelerinde yüz yirmi beş T L. Kapıda kart ödemelerinde yüz elli T L'dir. İki üründen sonrasındaki ürünlerde artı beş T L ekleniyor. Tüm numaraları mevcut. Lacivert renk, nefis bir nubuk efendim. Yumuşacık. Fiyatı sadece bin T L. Yine koyu kahve. Ya bunlar ne kadar hafif ayakkabılar. Biz tabii hep genelde bayan ayakkabılarına alışkın olduğumuz için efendim bana değişik geliyor. Gerçekten çok hafif fakat. Yani dokunduğum için söylüyorum. İçi dışı hakiki deri, tüm numaraları mevcut. Fiyatımız sadece bin T L.
Bu da nubuk. Yine koyu kahve, acı kahve, deriyle karıştırılmış. Çok da güzel bir model. İçi dışı hakiki deri. Tüm numaraları mevcut. bin T L.
Fiyat?
sekiz yüz seksen.
Evet, başka bir klasiğe geçtik. Tam takım elbise ayakkabı. Bunların altına ne deniyor?
Neolit taban.
Neolit taban efendim. Şöyle arkasını göstereyim. Şu şekilde. Elimdeki koyu kahve. Fiyatımız kırk ile kırk dört numarası, tüm numaraları mevcut. Fiyatımız sekiz yüz seksen T L.
sekiz yüz seksen.
Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz.
kırk dördün üzerinde numarası var mı?
Şöyle kırk ile kırk dört numara arası mevcut. Tekrar tekrar tutuyorum çünkü gerçekten erkek ayakkabılarının fiyatlarının ne kadar yüksek olduğunu biliyoruz. Biz bayanlar biraz daha şanslıyız bu konuda ama erkeklerin gerçekten çok zorlandığını biliyoruz. Benim de bir oğlum var. Fiyatlardan üç aşağı beş yukarı haberim var. Tüm numaraları mevcut efendim. Şöyle göstereyim. Fiyatı sadece sekiz yüz seksen T L. Tabanını da gösterelim. İçi dışı hakiki deridir. Yayınımızı kaydedeceğiz. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü çekip alabilirsiniz. Bu da şey, e, yakma deri mi deniyordu?
Açma dere.
Açmıyor.
Açma deri, özür diliyorum. Neolit taban, açma deri, tüm numaraları mevcut. Şöyle göstereyim. Fiyatımız sekiz yüz seksen T L. Tam bir klasik efendim. Buyurun. Daha sporlara geçtik.
Fiyat?
Şöyle göstereyim.
bin üç yüz. bin üç yüz.
Tüm numaralarımız, bunda kırk beşler var mıydı?
Var.
Bazılarında.
Var.
Bazı renklerinde kırk beş numaramız da mevcut efendim bu modelde. İçi dışı hakiki deri, şöyle göstereyim.
otuz dokuzdan mı başlıyor, kırktan mı?
otuz dokuz
Evet, otuz dokuzdan kırk beş numaraya kadar şöyle göstereyim. Tam bir mevsimlik ayakkabı. Buyurun efendim. Fiyatımız sadece bin üç yüz T L.
bin üç yüz.
bin iki yüz doksan dokuz T L. Şöyle gösterelim. otuz dokuzdan kırk beş numaraya kadar tüm numaralarımız mevcut efendim. bin üç yüz T L. Aynı şekilde siyah rengi otuz dokuzdan kırk beş numaraya kadar tüm numaralarımız mevcut.
Hoş geldiniz Paris Hanım.
Fiyatı sadece bin üç yüz T L. otuz dokuzdan kırk beş numaraya kadar efendim. Gerçekten çok hafif, tam bir klasik. Buyurun. Taban yüksekliği iki santim kadar. Piyasada zaten sürekli gördüğünüz klasik modellerden, içi dışı hakiki deri. Alt tabanı beyaz istemem ben, işte tamamı siyah olsun derseniz buyurun efendim, aynı modelin tabanı da siyah olan şu şekilde içi dışı hakiki deri otuz dokuzdan kırk beşe kadar tüm numaralarımız mevcut. Fiyatı sadece bin üç yüz T L.
Bir de baba ayakkabılarımız var. Ben bunlara baba ayakkabısı diyorum. Fakat çok rahatlar. Şöyle göstereyim. Yumuşacık. Çok kuş gibi hafif. Fiyatları ne kadar bunların? bin T L efendim. Tüm numaraları mevcut diyorum. Doğru mudur? Tüm numaralarımız mevcut.
Evet.
Fiyatları sadece bin lira efendim. dokuz yüz doksan dokuz T L. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, ekranlarımızda WhatsApp e, iletişim hatlarımız yazıyor.
Evet.
Numaramız yazıyor. Koyu kahve çok şık bir ayakkabı. Tüm numaralarımız mevcut. Fiyatımız sadece bin T L. Yayınımızı kaydedeceğiz. E, tüm mesajlarınıza sırasıyla bakılacak. Muhtemelen yarına sarkacak efendim mesajlar. Lütfen endişe etmeyin. Sırasıyla tüm mesajlarınıza cevap veriyoruz. Tüm numaraları mevcut. Fiyatımız bin T L.
Evet, son bir erkek ayakkabısı tanıtıp sonra arkandaki topukları tanıtıp yayınımızı bitireceğiz İpek'cim.
Tamamdır. Yine tüm numaralarımız mevcut. Çok hafif, yumuşak. Baba modellerinden dediğim. İçi dışı hakiki deri. Fiyatımız sadece bin T L.
Evet, yayınımız bitmek üzere ama yayını kaydedeceğimiz için Instagram'dan da e, YouTube'dan da başa sarıp izleyebilirsiniz.
Evet. Ta, evet doğru. Teşekkürler Lale. Şimdi biz bugün böyle bir numaralı gibi bir e, gündüz iki gibi bir yayın açmıştık. Bizim normalde hanım müşterilerimiz e, kadın ayakkabısı daha çok sattığımız için daha fazla. Fakat yoğunluktan mağazamızda çok yoğunduk. Bu ürünleri çıkartmayı unutmuşuz. Biraz paylaşmak istiyoruz efendim. Tüm numaraları mevcuttur. Topuk detayını göstermek istiyorum. Fiyatlarımız sadece bin T L. Sadece bir detayı vereceğim. İnce ayaklar için uygundur. Ben normalde otuz yedi numara giyiyorum ama bu ürünlerde otuz sekiz alıyorum efendim. Bilginiz olsun. Şöyle topuk detayını göstereyim.
Evet.
İçi dışı hakiki deri. Tüm numaralarımız mevcut. Şöyle göstereceğim Lale bu arada. Çok affedersin. Önleri aynı. Üst tarafları. Topuk detayına dikkat çekmek istiyorum.
Bir de böyle arkalarını çevir.
Evet, ince topuklu ve bu şekilde. Ön tarafları tamamen aynı. Topuk detayı bu şekilde. Tüm numaraları mevcut. Fiyatımız sadece bin T L. Sadece şu uyarıyı yapıyorum. Ee, ince ayaklar için uygundur. Gerekirse efendim otuz yedi numara olanlar otuz sekiz tercih etsin gibi. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak WhatsApp iletişim hatlarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aynı modelin az önce gösterdiğim siyahın topuğu yine bu şekilde. Ayakta çok şık duruyor. Dilerseniz e, giyerek gösterebiliriz size WhatsApp'tan.
Evet. WhatsApp durumundan atarız İpek.
Aynen yarın da atarız. Tüm numaraları mevcut. Fiyatımız sadece bin T L efendim. Şöyle Görüntüsünü alabilin diye.
Mezattan sonra çeker atarım. WhatsApp durumu atarız hayatım.
Tamamdır. Yine aynı şekilde kırmızıdaki gibi topuk detay farkı var. Ön tarafları aynı. Koyu açık bir vizon rengi. Topukları şu şekilde. Çok affedersiniz. Şöyle tutayım. Ben çok beğeniyorum bu modeli. Sadece biraz ince ayaklar için. E, kalıplarımız biraz dar. Birer numara büyük almanızı tavsiye ediyoruz. Çok da şık duruyor ayakta. Fiyatları sadece bin T L. İki çeşit topuğu var. Şöyle göstereyim. Tüm numaralarımız mevcut bu arada.
Evet, son iki ürünümüz.
Çok şık bir turuncu terlik. Tüm numaraları mevcut. Topuğu yine aynı şekilde çok şık duruyor. Biliyorsun Lale, bunu da giydik, denedik.
Ön tarafı geniş olduğu için çok rahat ve çok şık.
Evet, burası çok rahat. Doğru. Evet, bunda e, öyle bir durum yok. Giydiğiniz numarayı alabilirsiniz. Tüm numaraları mevcut. Turuncu renk. Fiyatımız sadece bin T L.
Evet, son ürünümüzü tanıtıyoruz.
Evet, bu, bunun da önü yuvarlak olduğu için ve burasına bakın efendim. Bunda o, o durum yok. E, giydiğiniz numarayı alabilirsiniz. Topuk detayı şu şekilde. Tüm numaraları mevcut. Fiyatımız bin T L. Bu akşam için size göstereceğimiz ürünler şu an için bitti. Yerimiz Zeytinburnu'nda. Veli Efendi Hipodromu'nun hemen arka caddesindeyiz. The İstanbul Evleri'nin tam karşısındayız. Burası Sümer Mahallesi, Profesör Doktor Turan Güneş Caddesi, numara yüz kırk. Her gün sabah on, akşam on saatleri arasında hizmet vermekteyiz. Sizleri bekliyoruz efendim mağazamıza. Erkek modellerimiz, bayan modellerimiz tamamı mevcut. Hakiki deri ürünler satıyoruz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet, yayınımız kaydolacak.
Sabrınız için teşekkürler. Yayınımızı kaydedeceğiz efendim.
Evet, erkek ürünleri tanıttık.
Evet, daha çok erkek ürünleri tanıtıldı. Ben sadece burada beş altı parça bugün unuttuğumuz bayan modellerinden göstermek istedim. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.